Merhaba, Anomali kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda Malatya Turgut Özal Üniversitesi Tarih Bölümünden Profesör Doktor Mustafa Alican var. Her zaman olduğu gibi hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk Kamil. Sağ olasın, iyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim hocam. Son videomuzda yeni çıkan kitabınız, Ketebe Yayın Evi'nden çıkan kitabınız Malazgirt Günlükleri'nden bahsettik. Kitabın içeriğinden bahsettik, neler anlattığınızdan, neden böyle bir şey anlattığınızdan bahsettik. Bugün daha spesifik bir konuyla geliyoruz size. Ee, müsaadenizle hemen başlıyorum. Ee, şimdi kitabın içerisinde sıkça geçen özel bir yere, yeri, yere o yeri olan bir bölge var. Grebido diye bir bölge. Bu aslında sadece sizin o kitabınızda değil, bilimsel yazılarınızda, katıldığınız televizyon programlarında ve hemen hemen katıldığınız her yerde sizin tarafınızdan önemli anlatılan bir bölge, önemi vurgulanan bir bölge. Ee, ancak bu bölgenin neresi olduğunu bilmiyoruz. Şimdi ben or- orada bulundum ve bu araştırmamız kapsamında birlikte sizinle orada çalıştık. Ancak izleyicilerimiz açısından bu çok önemli bir konu. Yani bu anlatılması gereken bir konu. Ee, bu Grebido neresi? Neden önemli?
Evet, aslında şimdi Grebido böyle kulağa da hoş geliyor. Çok güzel böyle bir e, söylenme biçimi var.
Evet.
Dolayısıyla bunun için e, insanların da dikkatini çekiyor. Benim de dikkatimi çekiyor. Söylemek de bunu falan hoşuma gidiyor. Şimdi Grebido bir tepenin adı. Yani Gre tepe demek. Bido bidon demek aslında. Bu yerli halkın, oralarda yaşayan insanların e, kullandığı Kürtçe e, bir isim. Grebido. Yani aslında tepe bidona benzediğinden dolayı Grebido e, demişler. Yani bidon e, tepesi adını vermişler. Mesela orada başka tepeler de var. İşte Gresor var mesela. E, ondan sonra işte Gre Kafir var. Mesela işte Kafir Tepe falan gibi. Gresor Kızıltepe. Gre işte tepe, Sor işte Kızıl gibi. Yani e, ismi aslında buradan geliyor. Tabii bunun başka ismi yok mu? Var tabii. Türkçe ismi de var. E, özellikle işte askeri haritalarda e, bizim gördüğümüz oralarda kullanılan Türbe Tepe adıyla bilinen e, bir tepe burası. Tam böyle Malazgirt ile e, Patnos'un sınırında. Hatta böyle bir kısmı böyle Malazgirt'te, bir kısmı Patnos'ta. Sen de hatırlıyorsun. Şimdi orada kazı çalışmalarını falan yaparken şimdi diyoruz ki ya biz bu kazıyı Patnos'ta mı yapıyoruz yoksa işte Malazgirt'te mi yapıyoruz falan. Hani böyle bir e, espri konusu da olmuştu yani. O derece tam sınırda bulunan e, bir e, tepe. Tabii ki buranın önemi şuradan e, kaynaklanıyor. E, burayla ilgili çok fazla e, duyum vardı. Biz özellikle işte Malazgirt'e gittiğimizde ilk olarak şehirde çalışmalarımızı yürüttük. Yani Malazgirt şehrinin içerisinde işte surların çizimleri yapıldı. İşte tarihsel anlamda kırılan, dökülen yerler bir şekilde incelendi, araştırıldı. Oraların işte krokileri çizildi. İşte Kemalettin Köroğlu Hoca'yla Sait Sütçü özellikle bu kroki işleriyle falan uğraştılar. Şehrin içerisindeki işte tarihi yerlere ilişkin e, çalışmalar yapıldı. Kadir Pektaş e, falan çalıştı. Özellikle bir eski bir han vardı, onun üstünde çalıştı. Yani en nihayetinde bir şehrin içinde çalışıyorduk ilk başlarda. Daha sonra biraz ovada falan çalışmaya başlayınca tabii o süreç içerisinde sürekli bize bilgi akışı var halk tarafından. Zaten ilk oraya gittiğimizde, projeye başladığımızda Adnan hocamız bütün e, Malazgirt ve çevresindeki hem mahallelerin hem de köylerin muhtarlarının toplanmasını rica etmişti işte kaymakamdan ve işte ilgili yerel idarecilerden ve biz o muhtarlarla oturup sohbet etmiştik. Yani onlara buraya niçin geldiğimizi falan anlatmıştık. Projenin amacı ne? Neyi hedefliyoruz bu projeyle? Bu proje işte olduğu zaman onların köylerine ya da işte Malazgirt'e nasıl katkıları olacak? Bütün bunları konuştuktan sonra kendilerinden şunu rica etmiştik. Bize yardımcı olabileceğini düşündüğünüz, ya bu hocaların işine yarar dediğiniz ne varsa lütfen onları bize gelin anlatın. Ya da işte atıyorum bağınızda, bahçenizde bir takım tarihi buluntular elde etmişseniz, okucu olur, şu olur, bu olur. Onları bize getirin, biz onları değerlendirelim, bir bakalım, anlamaya çalışalım. Dolayısıyla böyle bir ilişki kurulduğundan dolayı ilk başta sürekli bize bilgi akışı vardı. Ve bu bilgi akışının en önemlilerinden bir tanesi de bu Grebido'ydu. Ya hocam işte bir Grebido var, e, bir tepe var. Siz işte orayı muhakkak görmelisiniz, oraya muhakkak bakmalısınız e, diyorlardı bize. Biz de en sonunda gidip bu tepeyi görelim dedik ve gidip daha sonra işte tepeyi gördük. Ya tabii bir gittik bir baktık, olağanüstü bir yer. Yani bir tarafı böyle Patnos'u görüyor. Zaten böyle doğusunda Patnos var. Böyle önünde apaçık bir şekilde duruyor. E, öbür tarafında e, batısına baktığınız zaman işte Malazgirt, tabii bir de yanında başka bir tepe var. İkiztepe dediğimiz. O tepenin üzerinden Malazgirt de görünüyor. Malazgirt Ovası da falan görünüyor. E, baktığımız zaman bu sefer işte kuzeyinde Kartalin Dağı var. Güneyinde Süphan Dağı. Böyle olağanüstü stratejik bir yer. Yani Patnos ile Malazgirt yolunu tutabilecek ve belki de savaşın da işte Malazgirt Savaşı'nın da yapıldığı e, o süreç içerisinde savaş açısından da stratejik bir rol oynayabilecek bir konumda olan bir tepeydi burası. Tabii burada araştırmamızı yapmaya başladığımız zaman özellikle bin dokuz yüz işte ellilerden altmışlardan beri askeri haritalarda buranın Türbe Tepe olarak e, bilindiğini gördük. Ve daha sonra öğrendiklerimizden e, belli dönemlerde <clears throat> özellikle doksanlardan önceki süreçlerde buraya işte e, askerlerin geldiğini Ağustos ayında bir takım işte kutlamalar yaptıklarını falan öğrendik. Daha sonra halkla e, kurduğumuz temas sonucunda onların da buraya çok ciddi bir önem atfettiklerini görmeye başladık. Hatta işte kutsal e, bir yer e, olarak burası e, görülme, görülüyordu onlar tarafından. İşte bayramlarda geliyorlar, işte bayram namazından sonra ilk olarak burayı ziyaret ediyorlar. İşte tabii bu Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da mesela bir ziyaret kültürü var. Yani tabii Türkiye'nin her tarafında var ama bu benim en azından şahsi olarak gördüğüm Doğu ve Bu ziyaretlere gidilir.
Daha yoğun.
Daha daha yoğun hem de şey vardır. Bu ziyaretlere gidilir, orada kurban kesilir, yemek yenir, işte et pişirilir, çay yapılır falan. Böyle orada bir adeta bir yaşam alanı falan oluşturulur. İşte oyun oynanır, çocuklar top oynarlar falan, dualar edilir vesaire. Böyle bir yerdir e, ziyaret alanları. Şimdi baktığımız zaman Grebido'nun da böyle bir yer olduğunu falan halk bize anlatmaya başladı. Sonra biz tabii burada çalışmaya başladık. E, burayı ilk başta tabii keşfettik. Ondan sonra tabii ki tepede iki tane böyle büyük şeyi andıran, e, böyle türbeyi falan andıran ve daha sonra bizim özellikle eski çağ e, hocalarımızın, arkeologlarımızın yaptığı çalışmalar sonucunda kurgan olabileceklerine ilişkin bir takım değerlendirmelerin ortaya çıktığı iki tane büyük alan falan e, tespit edildi. Ondan sonra tabii ki e, halkın anlatısı ki deniyor ki onların anlattığına göre burada iki tane daha önce türbe vardı. Buralar türbeydi. Hatta işte üzerinde yapı vardı, kapısı vardı, içine giriliyordu, içinde işte dua ediliyordu falan vesaire. Böyle şeyler anlatıyorlar insanlar. E daha sonra bakıyorsunuz mesela bir bir dikenlik bir alan var, bir ağaç tarzı bir şey var. Üzerine işte herkes çaput bağlamış. Yani bildiğin orası halen aktif bir biçimde e, kullanılıyor. E, onun dışında halkın anlattığı efsaneler, mesela işte biri geliyor diyor ki ya bizim çocukluğumuzda e, bu tepede e, işte cuma geceleri, örnek veriyorum, işte beyaz kıyafetli mübarek adamların e, çıktığı görülürdü. Buna ilişkin bir takım rivayetler anlatılırdı. İşte buradaki şehitlerle aşağıdaki şehitler buluşurlardı, bunlar bir araya gelirlerdi falan vesaire. Buna benzer öyküler. Ya da atıyorum işte bir köydeki e, özellikle diyelim ki bazı kadınların işte çocukları olmadığı zaman e, gelip burada işte dua ettikleri, e, çocukların olması için burada yaptıkları duaların ardından çocuklarının olduğu, özellikle erkek çocuklarının. Buna benzer şeyler. Hatta bir sonraki aşamada mesela bir baktık şey diyorlar, e, Sultan Alparslan'ın mezarı burada. İşte Sultan Alparslan Tepesi de deniyor zaten buraya. Sultan Alparslan'ın mezarı burada. Sultan Alparslan'ın kız kardeşinin mezarı burada diyenler var. E onun dışında Sultan Alparslan'ın kız kardeşiyle Sultan Alparslan'ın kızını, kız kardeşinin oğlunun mezarları burada diyenler var. İşte Sultan Alparslan'ın bir takım generallerinin, büyük komutanlarının mezarı burada da diyenler var. Ya buna benzer bir sürü böyle efsane falan. Bütün bunlar toparlandığı zaman dedik ki yani burada muhakkak bir şey var. Yani yoksa bu kadar hem hikaye toplanmış hem e, işte e, uzun süre bir kutsal mekan olarak kabul edilmiş ve halen kabul edilmeye devam ediliyor. Dolayısıyla biz orada böyle çalışmaya e, karar verdik ve sonra çalışmaya tabii başlayınca Bir baktık ki evet doğru, yani burada bir şeyler var. Çünkü hem o tepede iki tane e, kurgan dediğim ya da işte yerel halkın işte türbe olduklarını zamanında söylediği yerler var. Hem de onun dışında tepenin böyle yamaçları boyunca aşağı inen bir sürü mezarlar var. Hepsi de Müslüman mezarları. E, Müslüman mezarları olduğunu nereden biliyoruz? Doğu Batı yönünde çünkü buradan biliyoruz yani.
Evet. Onu soracaktım tam hocam.
<laughs> Geçen, geçen şimdi sosyal medyada bu tabii şeyde haberlerde falan çıktı işte Grebido'da yapılan, Türbetepe'de yapılan kazılarda işte Müslüman mezarları bulundu diye haberlere falan çıktı. Bir tane şey adı bilinen bir hanımefendi, bir tarihçi falan nereden işte Müslüman e, olduklarını biliyorlarmış falan diye böyle müstehzi bir dille falan bir tweet atmış. Şimdi e, çok kolay <laughs> yani çünkü mezarlar doğu batı yönünde e, uzanmışsa ondan sonra mezarların içinde yatan iskeletler e, bir böyle sağ yaslı bir şekilde başları kıbleye dönük bir biçimde yatırılmışsa bunlar Müslüman mezarlarıdır.
Yani çok, tabii tabii.
E aslında çok böyle şeyleri var. E, tespit etmek için elimizde zaten parametreleri var. Neyse, dolayısıyla bu Müslüman mezarları falan da ortaya çıkmaya başlayınca böyle bizim aklımızda e, böyle şey falan oluşmaya başladı. Acaba burası işte e, Sultan Alparslan'ın şehitliği olabilir mi? İşte Selçuklu askerlerinin Malazgirt e, Savaşı'nda şehit olan askerlerin defnedildiği yer olabilir mi falan. Bunları düşünmeye başladık. E, tabii bunu niye düşünüyoruz? Şundan dolayı, çünkü Malazgirt Ovası öyle bir yer ki Kamil, böyle hani dümdüz bir yer değil. Her taraf toprak değil.
Evet, evet.
Yani örnek veriyorum, bazı yerler var otuz santim altı volkanik taş ya da yarım metre altı volkanik taş vesaire. Yani oralarda mezar yapamazsınız. İşte mezar yaptığınız zaman yeri gelir su götürür, yeri gelir vahşi hayvan götürür ya da işte doğanın öyle bir yapısı var ki orada toprağın öyle bir yapısı var ki böyle mezar yapmaya falan uygun değil. Dolayısıyla biz zaten mesela sonraki zamanlarda yaptığımız araştırmalarda da şunu gördük. Mezarlar hep böyle daha böyle e, tepelik alanlarda.
Evet.
Neden? Çünkü toprak miktarı daha fazla oralarda. Dolayısıyla tepelik alanlarda ve biraz daha böyle korunaklı tırnak içerisinde diyebileceğimiz yerlerde. Dolayısıyla burada da böyle bir mezarlık olunca dedik ki tamam, kesin burası Selçuklu e, şehitliği falan dedik. Herhalde savaş sırasında şehit olan bazı komutanlar da buraya defnedildi dedik. Ondan sonra orada çalışmalara başladık. Yani Grebido'nun hikayesi aslında özetle biraz böyle.
Ee, hocam peki efsanelerden bahsettiniz. Ee, bir, birçoğundan da bahsettiniz aslında da daha fazla, ben kitapta da daha detaylısını gördüm bunun. Bize ekstra söylemek istediğiniz işte bu kadar işte büyük efsaneler, işte e, halkın ağzına pelesenk olmuş efsaneler var mı?
Ya şimdi var. E, kitapta da bir daha detaylı bir şekilde anlattım. Daha böyle onları hani not ettiğim için orada güzel bir şekilde anlatabildim. Şunu söyleyebilirim efsanelerle ilgili. E, mesela tepenin e, batısında bulunanların efsaneleriyle doğusunda bulunanların efsaneleri daha farklı. Mesela işte Örenşar e, köyünde ya da Malazgirt'te yaşayanların Grebido ile ilgili e, böyle fikirleri, sahip oldukları efsaneler mesela örneğin Patmoslulardan daha az.
Evet.
Mesela Patmosluların daha fazla önem atfettiklerini biliyoruz.
Hı hı.
Bu da enteresan bir şey. Yani efsane çok fazla e, ama bütün her tarafı da gezip bütün bu efsanelerin dökümünü henüz yapmadık. Yani ben yapmak istiyorum bunları. Ya ben kendim yaparım ya da önümüzdeki dönemlerde bir yüksek lisans öğrencime falan, çünkü çok güzel bir tez çıkar bundan.
Hı hı.
Yani bu efsanelerin dökümü tabii ki şu anda yapılmış değil ama şunu söylemek mümkün. O tepeyi çevreleyen, etrafında olan uzak yakın bütün köylerde, yerleşimlerde tepeyle ilgili anlatılan bin bir türlü hikaye var.
Peki hocam, yani buraya kadar çok güzel geldi. Efsanelerden bahsettik, bölgeye gidildi dedik. Bu halktan duyduklarımızı bizzat bölgeye giderek gördük ve buraya mezarları da gördük ve burada dediniz ki e, gerçekten olabilir mi acaba dedik. Yani peki sonuç, e, bu bilimsel araştırmalar neticesinde e, bu bahsettiğiniz efsaneler, halkın söylemleri ispatlandı mı? Yani ne çıktı? Ne kadar doğru bunlar?
Güzel bir soru. Şimdi tabii biz çok heyecanlandık. Hani burada bir şehitlik falan var diye. Belki de vardır, onu da söyleyeyim. Yani daha oradaki çalışmalar bitmedi.
Hı hı.
Çalışmalar devam ediyor. Fakat e, orada yapılan mezar kazılarında e, bulunan iskeletler üzerinde yapılan e, işte karbon on dört falan testleri sonucunda e, bizim şu anda bin dört yüzlere kadar falan gidebildik. Onu söyleyeyim önce. Yani ama tabii orada yüzlerce mezar var. Belki de e, bizim tespit edebildiğimiz ya da edemediğimiz. Fakat bizim açtığımız mezarların sayıları işte atıyorum kaç? E, işte beş tane, altı taneydi ilk e, yıl yapılan çalışmalarda. Şimdi gene açılanlar oldu. Bunların analizleri yapılmaya devam ediliyor. Fakat burada şöyle bir durum var. Bizim tabii ki aradığımız şey ile, yani zannettiğimiz şey ile şu andaki buluntular arasında mutlak anlamda bir uyum olduğunu söylemek mümkün değil. Ama tabii çalışmalar da devam ediyor. Onu da söyleyelim. Şimdi mesela örnek veriyorum. Çok basit, şey bir örnek, e, ilginç bir örnek. Mesela e, bu türbe dedikleri, halkın türbe dediği ve bizim de işte e, kurgan olabileceğini düşündüğümüz ve bundan hareketle de buranın çok böyle antik dönemlerden beri, çok eski çağlardan beri, belki de tarih öncesi dönemlerden beri kutsal bir alan olarak kabul edildiğini düşünme, e, düşünmemize sebep olan, özellikle arkeologlarımız bu kanaate varmış durumdalar. Yani burası çok eski dönemlerden beri, tarih öncesi dönemlerden beri kutsal bir alan. Bu kutsallık hiçbir zaman e, kesintiye uğramadan devam etmiş. Şimdi orayla ilgili böyle bir düşüncemiz var bizim.
Şimdi bu bir tarafa e, şunu gördük. Mesela o kurganların hemen yanında kadın ve çocuk iskeletleri bulundu aynı mezarda. Ve bu kadın ve çocuk iskeletlerinin orada bulunma sebebinin bir anlamda biz açıkçası e, orada yatan Sultan Alparslan'ın işte kız kardeşi dedikleri ve kız kardeşinin oğlu dedikleri o efsaneyle irtibatlı olabileceğini düşünüyoruz. Çünkü orada bir anne figürü var ve çocuk figürü var. Kadın, doğum, işte annenin doğurganlığı vesaire. Bütün bunlarla alakalı oradaki mezarlık kültü öyle anlaşılıyor. Ama tabii bunlarla ilgili daha fazla, daha detaylı çalışmaların yapılması lazım. Yapılmaya devam ediyor. Bunu şunun için anlattım. Çok böyle ilgi çekici şeyler var. Mesela bize şunu gösteriyor. on beşinci yüzyılda da yine burada bu tepeye ilişkin böyle bir algı var. Bir kutsallık algısı var ki işte normalde etrafında böyle yakınında hiçbir yerleşim olmamasına rağmen işte en yakın yerleşim Örenşar Köyü. Örenşar Köyü de birkaç kilometre yakınında ve o köyün zaten kendi mezarlığı var. Burası o köyün mezarlığı değil. Abi hiçbir yakında yerleşim yeri olmayan bir tepede bir kadın ve o kadının çocuğunun neden gömüldüğü sorusu mesela tırnak içinde. Bunu sorduğunuz zaman şunu diyebiliyorsunuz. Burada özel bir kutsallık atfedilen bir alan vardı. Bundan dolayı buraya defnedilmişlerdi muhtemelen. Ve bu işte ne zaman? on beşinci yüzyıl. Çok eski. Yani şu andan itibaren baktığımız zaman şu andan geriye doğru epeyce eski. Ha, yapılan çalışmalar devam ettikçe daha eskilere ilişkin buluntular da elde edilecek. Çünkü mesela o tepede çok ilginç bir şey söyleyeyim ben sana Kamil. Mesela milattan önce üç bin yıllarına ait olan okuçları bulundu.
Evet.
<clears throat> Yani Kenan tipi okuçları özellikle adı verilen, Kenan tipi adı verilen ve Filistin bölgesinde üretilen böyle küçük okuçları. Üç tane orada bulundu. Yani ne arıyorlar bu okuçları burada? Bölgede hiç böyle bir şey yok.
Hı hı.
Yani bölgede bu tarz, yani bu bölgenin o dönem hani e, milattan önceki dönemlere ilişkin karakteristiğine bakıldığı zaman e, bu okul uçlarının burada bulunması gerek, bulunmaması gerekiyor yani. Bunlarla ilgili hani elimizde bunun bir altyapısı yok. Dolayısıyla ve sıra dışı veriler var orada. Bulunma
Seramikler de öyle hocam aslında. Yani e, orada bölgede bulunan seramikler de çok e, Hitit'e kadar uzanan seramikler ve iş, işçiliği, işçiliği çok kaliteli olduğu söyleniyor arkeologlar tarafından.
tabii, kesinlikle, kesinlikle. Aynen, kesinlikle. Yani orada enteresan bir şey var. Mesela seramik ne işe ne yapıyor orada? Mezarlıkta seramik olmaması lazım.
Hı hı.
Seramik olan yerlerin işte arkeologlar tarafından bize bildirildiğine göre e, belli ölçüde bir yerleşim olarak kabul ediliyor bu yerler.
Dolayısıyla öyle bir tepe ki yani binlerce yıldır orada, binlerce yıldır bir anlam taşıyor ve kazdıkça yeni şeyler çıkıyor.
Kesinlikle.
Onun için açıkçası benim açımdan ben çok önemli gördüm. Ama bir simge bu yani. Ben onu da söyleyeyim. Sadece Grebido değil, aynı zamanda Malazgirt'in o ovanın tamamında biz buna benzer mezarlar, yerleşim yerleri, kalıntıları falan acayip acayip şeyler var. Ee, ileriki zamanlarda eminim yapılacak çalışmalarla bunlar ortaya çıkacaktır. Yani mesela yatağı değişmiş nehir var. Mesela nehir var. Yani nehir olduğunu nereden anlıyoruz? İşte o nehir olduğunu gösteren bir takım taşlar ya da bir takım buluntular veya işte nehir yatağı olduğunu belli eden bir takım izler ya da işte jeologların falan değerlendirmeleri sonucunda bakıyorsunuz nehir var. Etrafında işte bir takım mezarlar falan var. Bir takım yer, mevsimlik yerleşim kalıntıları falan vesaire var. E şu anda yok. Nehir yok. Dolayısıyla e, yapılacak olan, sonraki aşamalarda yapılacak olan araştırmalarda aslında sadece Grebido değil, sadece Malazgirt de değil, bütün o Van Gölü Havzası'nın böyle kuzeyinin çok büyük bir tarihsel birikime ve tarihsel mirasa sahip olduğunu söylememiz lazım. Grebido bir anlamda bunun e, kamil e, simgesi yani.
Evet, evet.
Dolayısıyla Grebido ve bu açıdan hem bizim çok ilgimizi çekti hem de orada gördüğümüz birçok şey bize yol gösterdi ve yol göstermeye de devam ediyor.
Hala çok zengin hocam.
Bugün hala çok zengin ama şunu söyleyelim. Biz orada aradığımızı bulamadık. Ama aramadığımız bin bir türlü şey bulduk.
Evet.
Heh, onu da söyleyelim yani.
Ama yani aramadığımızı bulamadık kısmı da hocam aslında biraz e, muallak. Yani e, daha da dediğiniz gibi aramadığımız daha değerli verilere ulaştık ve onlar da bizi buraya yönlendirdi.
Tabii bir de, bir de, bir de devam ediyor yani. Bir de şimdi devam ediyor. Daha bizim arama, aradığımızı bulamayacağımız anlamına gelmiyor bu. Bir de şu çok önemli bak. Şimdi tabii çok geç başladı bu çalışmalar. Şimdi biz ne zaman iki bin yirmide gittik başladık bu çalışmaya. E burası zaten yerel halk tarafından kutsal da kabul ediliyor. Ve defineciler delik deşik etmiş her tarafı.
Evet.
Özellikle o kurganların içi bomboş.
Kurgan.
Soymuşlar tamamen. Yani içinde hiçbir şey yok. Oralar hep kazıldı. Şimdi dolayısıyla bu da var. Yani geç kalındığından dolayı bugün bazı verilere de ulaşamama problemi var. Çünkü tahrip olmuşlar zaman içerisinde. Doğal olmayan yollardan tahrip olmuşlar. İşte çünkü öyle bir definecilik kültürü var ki bu şeyden sonra belki bir de definecilik kültürüyle ilgili <laughs> o bölgedeki definecilik kültürüyle ilgili bir video yaparız seninle. Yani öyle bir şey var ki şimdi her tarafta kaz, kazılar yapılmış, kaçak kazılar yapılmış ve o kaçak kazıların da yarattığı tahribatı da göz önünde bulundurduğumuz zaman biz Grebido'da aslında çok fazla şey bulduk.
Evet.
Bulmaya devam ediyoruz ve ileriki zamanlarda da belki bulacağız.
Bir de dediğiniz gibi bunun zamanlaması da çok önemli hocam. Bizim zamanımız da çok dar ve çok dar zamana çok fazla işi yapmaya çalışıyoruz. Çünkü savaş alanı arkeolojisi daha önceki videolarımızda anlattığımız gibi E, böyle tek pe, te, pe, tek pencereden bakarak çözülebilecek bir iş değil. O yüzden Grebido bizim için çok değerli, kültürel olarak çok değerli, hikaye olarak çok değerli. Ki kitabınızda da bol bol bahsediyorsunuz bölgeden.
Evet. <laughs>
İzleyicilerimiz artık kitabı okuyarak bölge hakkında daha detaylı bilgi alabileceklerini söyleyerek programımızı kapatabiliriz hocam. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz hocam.
Evet. Ben teşekkür ediyorum e, Kamil. E, görüşmek dileğiyle. Sağ olasın.
Görüşmek üzere hocam. Hoşça kalın.